Chamber.
Aldı arkadan niye bakıyor?
Chamber, Raze'le tren yapmak ister misin?
Yok kanka eyvallah.
Bence de. Çocuk 18 yaşında, ben de bir tık kendimden rahatsız oluyorum 18 yaşında.
Az önce çıtır diyordun ama ne oldu?
<laughs>
Çıtır ama yine de sübyancı hissetmek istemiyorum.
Güldüğüme bakmayın lütfen. Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
Gerçi bunu söylerken bile sübyancı hissettim, lanet olsun.
18 yaşına geçmiş ama.
Ananın ama o kadar da değil lan.
Bak o kadar da değil diyor yani, ufak bir yönelimi var gibi.
<laughs>
Val bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen yaşını biraz büyütsen 20-21 yapsan olmaz mı?
Heh.
Boşta kalmasın bak.
Olur tamam. Öbür yaşındayım.
O tamam kabul edildi. İkisini biz veriyoruz birbirine. Siz Valt yanına gitsene şu iki dakika. Siz o köşede konuşun.
Aa, atlıyorum minibüse gel.
Türkiye'ye gay evliliği gelmiş miydi bu arada?
Bu arada
Şşş, lan Valt.
Oo bir de laf yiyor o zaman.
Spike
Ha ha.
Valt Valt.
yerleştirildi.
Heh.
Aktif misin pasif misin onu soruyor.
Aktifim kardeşim ben.
Bir düşman kaldı.
kaç santim?
Ne yapacaksın oğlum o kadarını gel göstereyim.
İşte o kadarını görecek, o kadarını yapacaksak bilelim ne alacağımızı için.
Dur, ayak numaran kaç Valt?
Insta ver 43.
43 he. Boyun kaç?
Hmm.
Yerim yanıyor.
1.80 1.76.
1.76. Nasıl? Pasif o zaman.
Ben ben kısa
Yok lan. Yok şey yok yok, bir dakika dur. Götü yere yakın olan daha şey oluyormuş, hızlı oluyormuş.
ben kısa aktif seviyorum ama bu arada. Kaslı mısın?
Takıma konuşuyorsun amına.
Kaslı mısın diyor, kaslı mısın?
Oy oy oğlum nasıl bir takıma düştük ya.
Kalbini sökerim seni.
Güzel bir takıma düştün, dua et.
Evet fark ettim.
Gerçekten çok entelektüel bir takım. Valt yakınsın da bana. Bak bu arada benim boyum 1.90. Kilom 78.
Arkandayım.
<laughs> Valt yani sıra bende
Yağ oranım %13. İyi vücudu
Kanka yani amına koyayım sikeceğiniz illa.
derse sıkıntı. Sıra bende derse.
Sikeceğim, ne olacak?
Maaşın kaç onu söyle, belki ikna edersin.
Maaş söylenmez genelde ama alıyoruz bir şeyler.
Oğlum erkeğin maaşı sorulmazsan erkek misin?
Oğlum erkeğin maaşı sorulmaz.
<laughs>
Bayanın maaşı sorulmaz değil miydi?
Haydi biraz hareket.
50'den aşağıyı kabul etmem.
Oo, elden aşağı.
50'den yüksek mi?
Yeni ücret 50'den yüksek.
Hı. Bu spreyden sonra zaten kabul etmem.
Sen dur, sonraki yer seni halletmek için bela atacağım.
Tamam bu
Hile yaşıyorum.
Kaç?
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapamazsın diyor. Nasıl yapmazlar?
Valt kaç kilosun? Chamber kaç kilosun?
Kaç kilo?
Ne?
Kaç kilo lazım sana?
Hmm. Ya şöyle ki yağ oranı nasıl onu sorsam daha iyi aslında.
Yok gibi bir şey.
O zaman baklavaların gözüküyordur değil mi?
O zaman çok zayıfsın ya, 60 kilo falansındır.
Aynen öyle. <laughs> Tam oturttu amına koyayım.
O zaman pasifsin.
Oğlum hayır hayır, adam zaten pasifim dedi de ne yapacak bunlar?
Nerede bıçağım? Şey Phoenix nerede? Sen çok biliyorsun bu işleri oğlum, hayırdır?
Oğlum o kadar küçük birinin beni sikmesi biraz garip olur.
Ben daha çok kaslı kısaları seviyorum. Zayıf kısalar biraz farklı. Ay,
Sen bak bak. Valt bir 10-15 kilo daha alsana.
Yük kalmadı.
Tamam o yok şöyle Reis Valta yedire yedire aldırır bence.
Alma! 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 Ben al, bana adamsın sen.
<laughs> Ben değil mi? Bence yani sen gelirsen Delphi'nin yanına o sana yedirir.
Şimdi alabilirsin yani.
Yani yemek.
<laughs> Ya yemek opsiyonel.
Yersin.
Ben zaten onu verdiğimde o direkt birkaç kilo alacak.
<laughs>
İşte büyüklükten dolayı. O ağzındayken kilo alacak öyle söyleyeyim.
Gelin artık sayda.
Ya bir sakin ol.
Adam çözüyor amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Koşa koşa vuruyor amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koşa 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 koşa.
Valt peki bu vuruş seni etkiledi mi?
Etkiledi.
Evet tamam.
Oy.
Reis, paylaştığın müzikler aşırı iyi.
Üçüncü bacak <laughs> aktive edildi.
İşini biliyorsun var ya.
Üçüncü bacak aktif edildi.
Valt Instagram salıyor mu diyor bak.
Yok. Şerif olan var mı?
Ama sen de çok şeysin ya.
Adam Instagram kullanmıyor ki zaten gerisi.
Tamam salıyorum artık.
Ben laf ettim ama özür dilerim. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Merak ettiğim bir konu daha var.
O jetin kanatlarını yakacağım.
Valt bakıyorum bana. Bak hayır hayır bana değil ona yapacaksın.
<laughs>
Ben senden hoşlanıyorum.
Hedef şaşırdı.
Valt bir şey söyleyeceğim bak. Adam
Artık sorma kanka.
77 milyar maaş alıyormuş bak.
77 milyar.
70, 77 değil ya 58 alıyorum.
77 77 sus
Elis.
Ne iş yapıyorsun?
sen sus. 77 milyar maaş alıyor adam.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bir şirkette operasyon yöneticisiyim.
Pezevengim be pezevengim.
Pezevenk.
Pezevenk yapıyor.
<laughs> Pezevenk.
Yanlış info.
At şunu lan evine.
Biliyorum ne olduğunu. Al sana.
Oğlum Phoenix adamı yaktım biliyor musun?
Kanka ben de atacağım sandım oraya ya.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim Valt. Kısa bir şey soracağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen erkek olsan Delphi mi seçerdin?
Oh, mola.
<laughs> Dikachu'yu mu?
Anlat <laughs> anlat sen. Dikaçu.
Son sayı.
Ne?
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
He?
Ne?
He?
Yok kanka Delphi'yi seç sen.
Delphi bir şey söyleyeceğim. Burada Dikachu daha çok ilgi görüyorsa senin de Dikachu'yu seçmen gerekiyor o zaman. Sen de bir Dikachu'ya doğru.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ya bir siktir git. Yok kardeşim ben 1.63 boylarında 90-60-90 beden yok hayır.
Sarışın sarışın.
Küt saçlı aynen.
Sarışın.
Yok lan platin yok ya platinler yok.
Platin. Platin.
Küt saçlı ve siyah olacak saçları böyle of. Hafiften de bir gotik.
Aynen aynen.
Aynen.
Walt 1.63 boyunda erkek mi yoksa 1.90 boyunda bir erkek mi?
Dolduruyorum.
Peki bir şey soracağım sana bak Derpi, ciddi soruyorum. Bak 1.90 boyunda sert bir
A'da düşman.
Phoenix karbon yiyeceğiz bir çık ama.
kadın mı? Sert bir kadın mı? Yoksa 1.68 boyunda bir kaslı erkek mi? Ama kadın dediğinde yine kadın yani. Yani böyle romantik, romantik, romantik böyle işte.
Anladım, erkek ya. Yok yok, erkek.
Bayağı bana
Aa sana gay buldum. Özelden insanı istiyor. Ekledi ya beni. İnsanı istiyor. Ver bana insanı.
Benim Instagram'ım yok ki bu arada.
Nasıl yok lan?
Gerçekten fake hesabım var bir tane ama orijinal Instagram hesabım yok benim. Ben Instagram kullanmıyorum.
Tamam fake ver.
Ben fake veririm ama sosyal medya kullanmıyorum. Dur fake'e şimdi bakmam lazım adı ne diye.
Tamam versen ver. 90 santimetre telefon numaram var mı? Direkt numarayla şey yapın ya. Ne Instagram'la uğraşın.
Abi çocuğu salsanıza.
Bak 22 yaşındaymış.
Taciz ediliyor.
Oğlum bu 22 yaşındaysa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Aa gel.
13-12 gibi.
Yok lan bizim değil. Karşı takımda Bayonetta var ya onun için.
Hı hı.
E kuzeniz dedi bunlar.
22 yaşında bir gay buldum sana. Hadi iyisin.
Oğlum her game varacaksak oho siz bizi mal yaptınız amına koyayım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hiç aldattın mı?
Hı.
Aldattın mı?
Ben mi?
Evet.
Yurt dışına çıktım, oradayken aldattım evet.
Ayıp, ayıp bak.
Peki bir şey diyeceğim. Gaylerde gerçekten aldatma durumu oluyor mu yani? Normalde grup yapıyorlar diye biliyorum.
Öyle bir dönemdi. Sonra ben ama arkadaş olarak bakıyordum ve kendimin o yaşamış olduğum hezeyanın da farkındaydım. Bak tekrarlıyorum. Bu bir hezeyandı.
Cidden gay, cidden gay. Peki ben bir
Tamam.
Bu bir hezeyandı by the way.
şey soracağım.
Tamam
Hı.
Bir dakika ben...
Ama onun için değildi. Ve denedim.
Oğlum çok kötü bir şey lan.
O da benim kimliğimi biliyordu bu arada.
Arkadan
Yani bir şey söyleyeceğim. Peki hani
Hı.
arkadan vur, önden sallansın misali amına koyayım.
Aynen aynen.
O bu arada bayılırım.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İsmimiz Wand of Destiny'den oyunbozan olarak değiştirildi. Çünkü hem daha genel bir ad hem de Valorant'tan troll içerikleri çıkartacağım için benim için çok iyi oldu. Bana ücretsiz bir şekilde destek vermek isterseniz aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.